Ben Profesör Doktor Sevilay Uzunallı, Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanıyım. Aynı zamanda Ticaret Hukuku Anabilim Dalı Başkanıyım. Ticaret hukuku ve ticaret hukukunun bir alt dalı olarak kabul edilen fikri mülkiyet hukuku alanında bilimsel çalışmalarımı sürdürüyorum. Almanya'nın çeşitli üniversitelerinde misafir öğretim üyesi olarak bulundum. En başta Leipzig Üniversitesi, Heidelberg'de Ruprecht Karl Üniversitesi, Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi'nde bulundum ve son olarak da Frankfurt'ta Goethe Üniversitesi House of Finance'da çalışmalarımı sürdürdüm. Dijitalizasyon hayatımızı oldukça değiştirdiği gibi tabii ki dijitalizasyonun hukuka da etkileri bulunmakta ve son dönemde ticaret hukuku alanında ve telif hukuku alanında hukuk kurallarını zorlamaya başladı. Ben de bu nedenle örneğin ticaret hukukunda, şirketler hukuku alanında şirket genel kurullarının tamamen elektronik ortamda yapılmasına ilişkin İsviçre ve Almanya'daki tartışmaları takip ediyorum ve bir bilimsel çalışma hazırlığındayım. Bunun dışında dijital platformda telif hakları ile ilgili konular oldukça güncel ve bu alanda çalışıyorum. Bilişim teknolojilerinin artışıyla birlikte, gelişimiyle birlikte eserler adeta dünya çapında yayılmaktadır. Bildiğimiz gibi telif hukuku eseri ve eser sahibinin haklarını korumaktadır. Ancak bu dijital ortamda o kadar kolay çoğaltılabilmekte ve eserler yayılabilmektedir ki bu önemli telif hukuku problemlerine yol açmaktadır. Hakların ihlali oldukça kolaylaşmıştır. Tabii bunu aşmak için teknik koruma önlemleri önem kazandı. Hukuk kuralları yeterli olmadığı için. Fakat teknik koruma önlemleri de hak sahibinin haklarını oldukça aşan şekilde kullanılması tehlikesi yarattığı için buna ilişkin kurallar bu sefer getirilmiştir. Böyle bir değişim. Ve dijital çağa telif hukuku kurallarının uyumlaştırılması, kuralların geliştirilmesi konusunda bugün Avrupa Birliği hukukunda da ciddi tartışmalar bulunmaktadır. Ve 7 Haziran 2019 tarihinde Dijital Pazarda Telif Hakları adlı bir direktif yürürlüğe girdi. Bu direktifin önemi şu noktadadır. Direktif telif hakkı ihlallerinde bir sorumluluk sistemi getirmiştir.
Ve bu bir paradigma değişimidir ve Avrupa Birliği'nde bundan sonra artık yeknesak bir telif hukuku gündeme gelecektir. Sonraki adım budur ve Türk hukukunun bunun dışında kalması düşünülemez. Muhakkak Türk hukukuna da bunun yansımaları olacaktır. Çünkü çevrim içi iletimin doğası ülkelerin telif hakkı kanunları arasındaki farklılıkların giderilmesini gerektirmektedir. Örneğin dijital platformdan bir yayın yapan kuruluşu düşündüğümüzde bu telif hakkı farklılıkları nedeniyle ülkesel yayın yapabilmekte. İşte farklılıklar kaldırıldığında izleyici daha çok içeriğe ulaşabilecektir. Telif hukuku pek çok alanı etkilemekte. Dijitalizasyon telif hukukunu etkilemekte. Nitekim bu blockchain teknolojisi de telif hakları ile ilgili önemli gelişmelere neden olmakta. Biliyoruz ki bugün kripto paralarla yatırım yapmak oldukça yaygın. Bu kripto paralar misli nitelikte varlıklardır. Ama şimdi bir de nispi nitelikte olmayan varlıklar söz konusu. Jeton dediğimiz değiştirilemez jetonlar. Dijital ortamda yaratılan eserlerin blockchain teknolojisiyle güvenli bir şekilde saklanabilmesini sağlıyor. Bu çok önemli bir gelişme. Çünkü bu değiştirilemez jetonlar adeta bir bandrol işlevi görecek ve eser sahibi hem telif hakları için kendine ait özel bir sicil tutabilecek, eserlerinden yararlananları kolayca takip edebilecek ve haklarını alabilecek bu sayede. Böyle bir gelişim söz konusu. İşte tüm bu güncel konularda Yaşar Üniversitesi'nde bilimsel araştırmalar yapıyoruz ve Yaşar Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde lisansüstü dersler veriyorum ve öğrencilerimizle bu konularda seminer ve tez çalışmaları yapıyorum.